Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün kafa topu oynayacağız. Evet, direkt başlayalım. Kafa topunda yeni karakter açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızgın palyaço adında bir karakter açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve şimdi onu yükselteceğiz. 500 seviyeye yükselttik. Daha da güçlendi arkadaşlar. Palyaço yani yeni karakter açtık. Şimdi de onunla oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada 188 abone olduk. Yani son 200 abone, son 12 abone arkadaşlar. Son 12 aboneye ihtiyacım var. O 200 abone olduğumuzda 200 abone olduğumuzda arkadaşlar Brawl Stars'da challenge'lar yapacağım arkadaşlar. Bana challenge yazın, ben de onları yapacağım. Neyse, biz hemen videomuza geçelim. Yeni yıla geri sayım. Birinci gün hediyeleri de geldi arkadaşlar. Hediyeleri toplayalım. Bu arada Brawl Stars videosu da gelecek. Ama şimdi gelmeyecek tabii. Dediğim gibi 200 abone olduğumuzda Brawl Stars'da challenge'lar yapacağım ama siz yazacaksınız. Yoruma challenge yazın. Mesela bu video, mesela Brawl Stars videolara ya da bu videolara hangi challenge'ı istiyorsanız o challenge'ı yazın, ben de oynayayım. Bu arada amatör liginde de 24. Kendi ligimde. Evet, oynamaya başlayalım. Rakip bulunuyor diyor. Rakip bulunuyor ve hadi ya. Dursana. O 6 seviyemiş, ben de seviyem de bir şey olmaz. Ben yine de yenerim. Biliyorum, ben kızgın paylaşıyorum. Hesabımın adı BVM 500 344 ve gol. Bu bence iyi bir karakter. Gol attı da kendini büyüttü. Golü yedim ya. Allah ya. Lan 3-1 ya. Neyse, sıkıntı değil. 3-2. Geri dönebiliriz mi bilmiyorum. Ve lan çizgiden çıkarttı. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Kafa direkten döndü. Bir kafa daha yine direk. Bir kafa daha bu kez çıkarttı. Hayır ya, yedim ya. O kadar uğraş uğraş.
Evet, şimdi vuracağım. Vuracağım. 4-4. Beraberliği getiriyorum. Hayır. Vuruş. Geldi. Lan. Az kaldı lan, golü hadi. Ve yine çizgiden çıkarttı ya. Aha, son anda gol lan, 5-4 kendi kalesi. Lan. Hadi hadi. Tam kazandım 5-4. Şimdi yine reklam çıkacak ya, reklamlardan nefret ediyorum derken 15. sıraya gelmiştim. Reklam arası. Neyse. Bu reklam saniyelerini de atlayın, boş boş reklamlar atıyorlar. Şimdi 5-4 kazandık. İki oyun tek oynayacağım çünkü pek fazla. Zaten bir oyun bir dakika. Bir oyun zaten bir dakika. Evet, ne oldu ya, seviye atladık. Seviye altı ödüller. 450 altın. Tamam. Bir hediye daha. Harcımız yok. Geç Dinamino. Bu kim lan? Woody. Zaten yeter lan, yeter. Neyse oynat hadi. Hadi. Kim çıkacak? Oho. Çok güçlü bir rakip çıktı. Yenmemiz çok zor. Var ya, bayağı zor. Vurayım ben de 1-0 da belki yeneceğiz. Çünkü bunun seviyesi 8. Benimkinden daha fazla, aynen 1-1. Lan. Yedim 2-1. Gol. Lan. Kaleme geçeyim. Gelişine 2-2. Ve çizgiden çıkarttı. Lan ne oluyor? Kafayla önüme indireceğim derken golü yedim. 4-2 ya. Neyse. Aha 4-3. Kafa. Bir kafa daha. Bir kafa daha. Yedim. İki kafa attım. Bir ayakla yedim. Yine önümüze indireceğiz derken golü yemeyelim. Golü yemeyelim. 5-4.
Vuracağım gelişine. İndirirse vuracağım. Lan hayır ya, yedim ya. Ama kafam yedim ya. Neyse, yapacak bir şey yok. 7-5. 8-5. Adamın şansı var ha. Bu da bitiş golü olsun diyeceğim de olmuyor ki. 8-5. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.